YouTube'daki tanıdık isimlerden bazıları oyun çıkaracaklarının duyurusunu yaptığında ve oyunu gösterdiğinde çoğunlukla başlangıç seviyesi tecrübelere sahip oldukları için 2D tarzda oyunlar tanıtıyorlar. Bir kesim ise bu tarz oyunlara anlamsız şekilde çok basitmiş gözüyle bakıyor. Hazırsanız bu konuyu sizlerle tartışmaya geçeyim. Bir kesimin 2D bir oyun duyurulduğunda basit değil mi yorumuyla birkaç defa karşılaştım ve sizlere bu duruma karşı düşüncelerimi paylaşmak adına bir video yapayım dedim. 2D oyunların basit görülmesini anlamsız buluyorum. Çünkü bugüne kadar pek çok 2D oyun oynamışlığım var ve bazılarının mantığı 3D oyunlarda yapamayacağınız cinsten gelişmiş oluyor. Ayrıca oyun yapmak gibi bir kavrama girdiğimizde bu oyun 3D ya da 2D'de olsa gerçekten yapması kolay olmayan bir iş. O yüzden bazı insanların basit gözüyle bakmasının sebebini oyun yapmanın ne kadar kolay olup olmadığı üzerinde düşünmemelerine ve sadece gördükleri görüntüyü oyunun ne kadar gerçekçi olup olmadığına göre puanladıklarını düşünüyorum. Günümüzdeki oyunların grafik seviyeleri cidden aşırı gerçekçi olmaya başladı. Bunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ama oyun dediğimiz kavramı sadece 3D ve kaliteli grafiklere sahip oyunlara sığdırmak çok yanlış bir düşünce. Bence 2D oyunlara basit gözüyle bakmaktansa bir şans vermeyi tercih edebilirsiniz. Elbette her oyun kaliteli ya da başarılı olmayacak. Ancak sizlere yeni zevkler kazandırabilir, bakış açınızı değiştirebilir. En önemlisi oyun yapmaya başlayan yeni geliştiriciler çoğunlukla 2D oyunlardan yapmaya başladıkları için bu kişilere gelecekte çıkaracakları daha üst seviye oyunlar için destek olmuş olursunuz. Ülkemizde yeni yeni gelişen ve büyümeye başlayan oyun sektöründe de çokça 2D oyun görmeye devam edeceğiz. Çoğu kişi maalesef ki bir anda GTA kalitesinde ya da aklınıza gelebilecek güzel 3D oyunları yapacak gelişmişlikte ve tecrübede değil şu anda. O yüzden 2D oyunları daha güzel projelerin başlangıcı olarak görürsek çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendine göre zevki var. Belki de 2D oyunlar ilgi alanınızda değildir. Saygı duyarım. Benim amacım sadece oyun kavramını 3D oyunlardan ibaret olmadığını ve ortaya yeni şeyler koymak isteyen insanlara negatif gözle bakılmaması ve belki bu videodan sonra fikir değişikliği olur amacıyla düşüncelerimi paylaşmaktı. Ama 2D bir oyun gördüğünüzde basit değil mi demeden önce bir düşünün isterim. Çünkü bu tarz yorumlar hem yapımcıların gözünde hem benim gibi oyun ayırt etmeyen kişilerin gözünde oldukça saçma bir düşünce olarak kalıyor. Şu anda dünyanın en çok beklenen oyunu GTA 6 bile ilk serilerinde 2D bir oyundu ve gelişip ilerleme kat ettikçe oyun dünyasını değiştiren bir yapım haline geldi. Elbette ilk seriler dönemin teknolojik durumundan dolayı belki 2D olarak çıktı ama anlatmak istediğim şeyi muhtemelen anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Neyse, bu konu hakkında düşüncelerim bu kadar dostlar. Bu tarz konuları konuşmayı ve tartışmayı oldukça keyifli buluyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.